Beykoz Göllüce köyünden herkese merhaba. Biraz sonra sizlere piknikte müthiş bir İMC seferberliğini göstereceğim. Bu seferberlikte benim görevim Numan abi
Merhaba, afiyet olsun diyeceğiz yarım saat sonra.
saç kavurma için etleri doğruyor. Egemen kardeşim semaver ve saç kavurmanın ateşini hazırlıyor.
Ortam çok güzel, herkesi bekleriz.
Benim görevim de gördüğünüz gibi gözlemlemek. Oturuyorum şu an. Şimdi bu sesi duyacaksınız. Cız. İşte bu. Saç kavurmamıza soğanları da attık. Soğanların ölmesini bekliyoruz şimdi. Biberlerimizi de attık. Şimdi sırada domates var.
Şöyle hazırladığımız domates sosu.
Nasıl bir keyif bu Numan abi?
Abi sevdiği insanlarla beraber olunca her şey çok güzel oluyor. Dünyayı güzelleştireceksek sevgiyle güzelleştireceğiz. Başka bir şeyle değil.
Yani yaşamın anahtarı sevgi.
Kural, anahtar sevgi. Her şeyi seveceksin.
Evet, doğru söylüyorsun abi.
Biliyorsunuz artık.
Su mu?
Ha?
Isın ne kadar ısındıysa ver onu. Ha tamam, koy onu.
Bu da salçası. Al.
Salçamızı da koyduk.
Ha bak ısındı, harlanmış bu ya. Dur atalım.
Veriyorum Egemen bir parça daha.
Hemen.
Egemen sen ne yapıyorsun?
Yemeğe su takviyesi. Yemeği güzelleştirmenin peşindeyiz.
Eline sağlık.
Ne demek? Yeter mi?
Yeter.
Kavurmaya ne güzel renk geldi Numan abi.
Vallahi bizim oranın Kazova'nın domates salçası bir numaralı salça. Üzerine salça tanımam.
Kazova nerede abi?
Tokat Turhal Kazova ilçesi. Beldesi.
Harika. Yedikten sonra notumu vereceğim.
İçinde kekik var, nane var, karabiber var, toz biber var, reyhan var,
Pul biber var.
pul biber var, kimyon var. Var da var işte.
Oo, senin özel karışımın.
41 çeşit.
Adı ne abi bunun?
Özel karışım. Hı?
Karışımın adı var mı?
Numan Spesiyal.
Vay. Müthiş.
Evde yemeklerime koymuyorum. Burada bunlar eksik etmiyoruz vallahi.
O zaman biz özel yiyicileriniz değil mi?
Özel. Yok, özeliz, özeliz.
Yiyoruz biz. <laughs> Evet.
Hep beraber.
Benim hep böyle oturduğumu düşünüyorsanız haksızlık yapmış olursunuz. Reklam arasında mantarları yıkadım ve doğradım.
Şahidi.
Ve şimdi kavurmamızda mantarları buluşturuyoruz.
Bismillah.
Bismillah. Evet, İMC bu.